Rüyada bit görmek nasıl yorumlanır? İnşallah buna bakacağız. Rüyada bit görmek sevgili kardeşlerim, sıkıntıların sona ereceğine, zor günlerin geride kalacağına delalet etmektedir. Kısa süreli böyle stres yaşamak anlamına da gelir. Asılsız dedikoduların ortaya çıkmasına yorumlanır. Rüya sahibinin aldırış etmeden hayatına devam etmesi gerekeceği şeklinde tabir edilir. Kişinin çok dikkat etmesi gerekeceğine, sahip olduklarında bazı insanların gözü olacağına delalet etmektedir. Değerli kardeşlerim, rüyada kişinin saçında bit olduğunu görmesi, rüya sahibinin ailesiyle arasının açılacağına, davranışlarına dikkat etmesi gerekeceğine delalet eder. Rüyada e, saçında bit görmek düşman anlamına gelir, işlenecek olan suç anlamına gelir, mutsuzluk, huzursuzluk anlamına gelir. Rüya sahibinin çevresinde bulunan insanların bazılarının kötü niyetli olabileceği anlamına gelir. Kişinin bu insanları tespit ederek hayatından çıkarması gerekeceği anlamında yorumlanır. Kafasında bit görmesi bir insanın aile içinde yaşanılacak olan kavga ve sorunlar anlamına gelir. Rüyada kafada bit görmek, sahip olunanların değerinin bilinmesi gerekeceğine, aksi takdirde kayba uğrayacağına delalet eder. Kardeşlerim, rüyada e, bit görmek ve öldürmek nasıl tabir edilir? Rüya sahibinin, değerli kardeşlerim, rüyasında bit görmesi ve o gördüğü biti öldürmesi, hayatında karşısına çıkacak olan sorunların ve sıkıntıların üstesinden gelebilecek güçte olacağına, pes etmeyip elinden geleni yapacağına delalet eder. Rüya sahibinin iş hayatında elde edeceği başarılar anlamına da gelmektedir. Hocam rüyamda üzerime bit düştüğünü görüyorum diyor. Bu kişinin arkadaşı yüzünden başının belaya gireceğine, arkadaşlık hususunda biraz seçici ve dikkatli olması gerekeceğine delalet eder. Rüyada üzerine bit düştüğünü görmek, kişinin iyi niyeti sayesinde başka insanlara yardım edeceğine, bu vesileyle de sevap kazanacağı anlamına gelir.
Rüyada başkasının saçında bit görmek, başkasının saçında bit görmek nasıl tabir edilir? Bakalım. Kardeşler, bu rüyayı şöyle yorumlayabilirim. Yakın zamanda bir haber alacağına ve alacağı bu haber sonucu da uzun bir seyahate, bir yolculuğa çıkması gerekeceğine işaret eder rüya sahibinin. Bir de bazı kaynaklarda bu rüyayı şöyle tabir ediyor. Diyor ki rüya sahibinin yardıma muhtaç insanlara yardım ettiği ve bu vesileyle de bol dua aldığı, efendim insanların hayır dualarını aldığı anlamına gelir ve sağlıklı beslenmek, kötü alışkanlıkları terk etmek, sağlığına dikkat eden bir birey olmak anlamında da yorumlanır kardeşlerim bu rüya. Rüyada bit öldürmek, kişinin çok sevdiği bir kişiye, rüya sahibinin çok sevdiği bir kişiye haksızlık yapacağı şeklinde tabir edilir. Bütün dert ve sıkıntılarından kurtulacağına işaret eder. Hem iş hayatında hem özel hayatında birçok yeni dost edineceği anlamına gelir. Yaşamında büyük başarılara imza atacağına, işlerinin yoluna gideceği anlamına da gelmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada bit yumurtası görmek diyor nasıl tabir edilir? Hocam bit yumurtası görmek kişinin böyle insanlıktan nasibini almamış deriz yani. İnsanlıktan nasibini almamış bu deriz ya. Bu tarz insanlarla karşılaşmak. Yani bir yerde yolunuzun bu tarz insanlarla kesişeceği anlamına gelir. Ve yine Allah muhafaza eylesin. Allah yardımcınız, cümlemizin Allah yardımcısı olsun. Rüya sahibinin maddi manevi zor günler geçireceği anlamına da gelmektedir hocam. Çok affedersin, rüyada bit yediğini görmek zıt bir tabirle <laughs> rüya sahibinin sıkıntılarından, dertlerinden kurtulacağı anlamına gelir. Bir de etrafta gıybetinin çok yapıldığına işarettir bu rüya. Kişinin hayatında var olan sıkıntılarının son bulacağına, bu nedenle de rahata kavuşacağı anlamına gelir. Kişi için rızık, bolluk, kazanç anlamlarına gelir. Hocam diyor ben rüyamda üzerimde bit gördüm. Hayırlı mıdır? Kişinin rüyasında üzerinde bit görmesi, işlerindeki sorunların çözüleceğine ve elinin bollaşacağına işaret eder.
E, maddi anlamda ferahlayıcı anlamına gelir. Yani hayırlıdır. Evet. Rüyada ne demiş? Yastıkta bit görmek. Rüyada yastıkta bit görmek nasıl tabir edilir? İstemediği durumla karşı karşıya kalacağına işaret eder rüya sahibinin. Can sıkıcı olaylar yaşayacağı anlamına gelir. Rüyada yastıkta bit görmek kişinin hayatında elde edeceği kazançta başkalarının gözü olabileceği anlamına gelir. Yani dikkat et. İnsanlara hemen güvenme, dikkat et. Anladın? Rüyamda tarakta bit gördüm. Nasıl yorumlarsınız? Tarakta bit görmek rüya sahibinin ruhsal manada bir çöküş yaşayacağına işaret eder. Efendim iş hayatında yeni projeler ortaya koymak anlamına gelir sevgili kardeşlerim. Rüyamda bitlendiğimi görüyorum hocam diyor. <laughs> Nasıl tabir edilir? Rüyada bitlendiğini görmek rüya sahibinin mal, mülk, varlığının günden güne böyle artacağı anlamına gelir. Güzeldir yani. Hayırlıdır. Ondan sonra iş hayatında bir konuda çevreden, etraftan bir destek alma ihtiyacı olabileceği anlamına gelir. Bir de şey çok sorulmuş. Rüyada çocuğun başında bit görmek. Çocuğunun başında rüya sahibinin bit görmesi haramlardan daima uzak durmak anlamına gelir. İş hayatında da terfi almak, mevkisinin, statüsünün yükselmesi anlamına gelir kardeşlerim. Allah hayra çıkarsın. Tabirini merak ettiğiniz rüyalarınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.